Profesör Gazi Yaşargil, dünya tıp alemine adını altın harflerle kazımıştır biliyorsunuz. Gazi Yaşargil'in adı beyinde kendisinin de isim vermeden tanımladığı bir bölgeye verildi. Adına Yaşargil Sulcus diyoruz. Kırmızıyla işaretlenmiş durumda. Beyin sapına yakın bir bölgede, kırmızıyla işaretlenmiş bölgede gördüğünüz kısımdır. Gazi Yaşargil bu bölgeyi kendisi tanımladı isimsiz olarak. Dünya Beyin Cerrahi Akademisi bir konferans verdi. Gazi Yaşargil'in yüzüncü yıl dönümü anısına. Orada Profesör Doktor Uğur Türe, tanırım kendisini, Journal of Neurochirurgy dergisinde iki bin yirmi beşte yayımlanan makalesinde beynin alt bölümünde bulunan ve Gazi Yaşargil tarafından isimsiz beyin oluğu olarak nitelendirilen bu noktaya Yaşargil Sulcus adının verildiğini belirtmiştir.